Bilen motosiklettesiniz. 2020 Forza çok yeni. Müşterimiz sağ olsun, çok teşekkür ederiz. Tekirdağ'dan geldi. Neler yaptık? Önden arkaya doğru anlatmak istiyorum neler yaptığımızı. 10 watt 4 tane sis farı taktık. Sis farlarımız IP67 sertifikalı. Suya ve toza dayanıklılar. IP67 sertifikası demek suya ve toza dayanıklı demektir. Yani su ve toz geçirmez değil. Bu yüzden tazyikli sudan kendisini uzak tutmak gerekir. İş yerimizde uzun zamandır fanusun içinde, suyun içinde balık gibi yatıyor ve çalışır vaziyette. Kesinlikle su almıyor ve bozulmuyor. Gelip siz de görebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Koruma takozu uyguladık. Ön amortisör koruma takozu. Koruma amaçlı değil. Burada görsel amaçlı biz bunu uyguladık. Jant fosforu yaptık. Fosfor jant şeridi. Burada motorlarımızda biz uygulamamızı yaparken sis farı uygulamalarını mümkün olduğu kadar kabloyu gizliyoruz. Görünmez yapıyoruz ki hem kablo kirliliği olmasın hem de Allah korusun ama bir kaza bela esnasında kırılma kopma en az sayıya insin diye, en düşük hale gelsin diye mümkün olduğu kadar gizliyoruz. Kablo pek bir göremezsiniz. Burada tuşlarımızı yine marin tuş uyguladık. Marin tuşlarımız dışı inox, paslanmaz çelik ve su geçirmezdir. 68 sertifikalı, bir yılda garantilidir bu ürün. Sis farlarının nasıl yandığını burada bu şekilde görebiliyoruz. Burada çakarı uyguladığımız modülün bir özelliği var. Onu göstermek istiyorum. 10 saniye basılı tuttuğunuz zaman sis farı düz yanıyor. Çakar özelliği kayboluyor. Daha sonrasında bu selektör moduna geçiyor. İstediğiniz gibi elinizle kullanırken selektör yapabilir. Bu şekilde de muayeneden geçebilirsiniz. Muayeneye gittiğiniz zaman kapalı, açık, normal açıp kapanan bir sis farınız var. Baseus kablosuz telefon tutucu uyguladık. 15 watt hızlı şarj. Apple'la şarj ediyor mu sorusu çok geliyor. Cihaz Apple. Göstermek istiyorum. Apple'ı da hızlı şarj ediyor. Android cihazları da hızlı şarj ediyor. Ve oldukça sağlam. Hiç şüpheniz olmasın. Bu buradan çıkar mı, kopar mı, telefonumu bırakır mı vesaire söz konusu değil. Biz elimizle açmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok ciddi bir güç uyguladıktan sonra kendini bırakıyor cihaz. Çok sağlam. Burada CNC paspas set taktık. Granaj koruma. Yani yan tarafa doğru bir düşme olduğu zaman granajı korusun diye. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman 48 led ek fren lambamızı taktık. Bu lamba IP68 sertifikalıdır. Su ve toz kesinlikle geçirmez, dayanıklıdır. Yine suyun içinde çalışıyor iş yerimizde, fanusta. F1 uçak kanadı modülü uyguladık kendi orijinal stopuyla birlikte. Bu yolda gider hali şu anda. Frene bastığım zaman 18 defa çakar yaparak sonradan düze dönüyor. Bunun da 9 değişik modu var. İstediğinizi oradan seçebilirsiniz ama biz hani en çok kullandığımız modül, ışıklarda durduğumuz zaman arka tarafta kimseyi rahatsız etmesin diye bunu tercih ediyoruz.
Burada egzoz koruma sacı yaptık. Üzerinde Forza yazıyor ve Honda amblemi var. Egzoza herhangi bir zarar gelmesin, ayak basma vesaire koruması için. MT-07 Yamaha MT-07'nin orijinal takozları. Hem çok kaliteli bir takoz hem de çok şık olduğunu düşünüyorum ben. Ben çok beğeniyorum. Bu takozları bu motosikletimize de uyguladık. Böyle döndüğümüz zaman motorumuz böyle oldu. Sahibine de Tekirdağ'dan buraya kadar geldiği için çok teşekkür ederiz. Bilen Motosiklet.